Herkese merhaba. Bugün sizinle Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle Viktor Frankl'ın kim olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Kendisi 26 Mart 1905 Avusturya asıllı Viyana doğumlu birisi. 2 Eylül 1997'de 92 yaşında ölmüş. Yahudi bir nörolog ve psikiyatr aynı zamanda. Varoluşçu psikolojinin yeni bir şekli olan psikoterapinin 3. Viyana Okulu olarak da bilinen logoterapinin kurucusudur kendisi aslında. Yazdığı kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğimiz İnsanın Anlam Arayışı kitabı 1946'da yayınlanmış. Psikoterapi ve Din kitabı var. Anlam İstenci kitabı var. Hayatın Anlamı ve Psikoterapi kitabı var. Yaşamak için bir Nedeni olan kitabı var. Duyulmayan Anlam Çığlığı kitabı var. Yaşamı Karşılamak adında bir de biyografi kitabı mevcut. İnsanın yaşamın anlamını bulması için bir neden olması gerektiğinden bahsediyor. Acının vazgeçilmez olduğundan ve acının vazgeçilmez olduğu durumlarda acının da bir anlamı olabileceğinden bahsediyor. Kendi yaşantısında 1942 ve 45 yıllarında Nazi kampına gönderiliyor. Burada karısını, annesini, babasını, kardeşini kaybediyor maalesef. Ve bu toplama kampında yaşadığı olayları bu kitapta da bahsediyor. Kendisi tüm dünyayı dolaşmış, Avrupa, Latin Amerika, Amerika'da eğitim vermiş bir kişi. Eserleri 20'den fazla dile çevrilmiş. İnsanın Anlamını Bulmak İçin Araştır adlı bir kitabı konuşma tarzında yazılan bir kitapmış. Bunun haricinde kitaptan biraz bahsedebiliriz. Şimdi kitabın kapağında sadece mahkum numarası ile basılmasını arzu etmiş baştan aslında. Çünkü Nazi kampına gönderildiği zaman oradaki kişiler isim ve soy isimden değil sadece numaralardan ibaret. Ve aynı zamanda kurtarıldıktan, yani bu kamptan kurtulduktan 9 gün içinde kitabı yazmış. İsimsiz numarayla yazdırmayı düşünmüş aynı zamanda bu kapak ismini hariç olarak. Öldürülmek için, yani insanlar burada öldürülmemek için her zaman dinç durmak zorunda kalıyor. Yahudi olduğu için buraya gönderildiğini söylüyor. Tabii burada Yahudi olmasına çok da fazla baskı ya da vurgu yapmıyor aslında yazar. Yani burada hani şimdiye kadar anlatılan bu Nazi işkenceleri, Nazi kampları ile ilgili işkencelere vurgu yapmaktan ziyade kendisinin buna bakış açısı, orada yaşadıkları, buradan öğrendikleri ve bunu psikoterapide nasıl kullanabileceğini anlatıyor aslında. Orada yaşanan olayları anlatırken Aslında üç evreye ayırıyor burada yaşananları. Birinci evre şok evresi. Şok evresinde insanlar yaşadıkları olaylara çok büyük tepkiler veriyor. Şaşırıyorlar, şok geçiriyorlar. İşte işkencelere, ölümlere bakmak istemiyorlar. İkinci evre duyarsızlaşma evresi. Burada artık insan yanında ölse bile işte 2 saat önce konuştuğu bir insanın ölüsünü görüyor ama daha sonra çorba içmeye devam ediyor. Üçüncü evrede özgürlüğe geçiş evresi ya da işte kamptan ayrılış evresi. Şimdi kitap iki bölüme ayrılmış. İlk bölümde kampta yaşadıkları var. İkinci bölümde de logoterapiden bahsediyor. Bu kitabın ilk bölümdeki kampta yaşadıklarının en son üçüncü evresinde insanlar işte bir sabah uyandıklarında beyaz bayrak asıldığını görüyorlar ve kamptan ayrılıyorlar mutlu bir şekilde. Ve burada insanların kamptan ayrıldıktan sonra o şok evresini atlatıp daha ilkel gelişmişlik sürecinde olan insanların özgürlüğe çabucak alışıp önceden ezilen konumundayken kendileri de ezen konuma geçtiklerini anlatıyor. Hatta burada insanları ikiye ayırıyor. Bir iyi insanlar, bir de kötü insanlar şeklinde adlandırabilirim ben. Viktor Frankl aynı zamanda kendisi de Freud'dan etkilenmiş. Onun bütün kaynaklarını okumuş ve psikanalitik seanslarına katılmış birisi. Aynı zamanda Nietzsche'nin fikirlerini de belirli kısımlarını alıp daha sonra bunu logoterapiye uyguluyor. Şimdi Viktor Frankl burada aslında kampta ayakta kalabilmesinin sebeplerinden bir tanesini sevgi, işte eşinin belki de çok yakınında olduğunu, işte doğum gününün olduğunu söylüyor. Belki de ölmüştür ama ben ona olan sevgimi hala devam ettiriyorum şeklinde söylüyor. Bir diğer hayatta kalabilme sebeplerinden bir tanesi de bu kampa düşmeden önce zaten kendisi varoluşçuluk üzerine bir kitap yazmak istiyordu. Hatta cebinde notlar vardı. Kamptayken bu notları kaybediyor <clears throat> ve daha sonra bu notları tekrar oluşturmaya başlıyor. Bu şekilde de hayatta kalabildiğini söyleyebiliriz. Şimdi kampta yaşanan işkencelerde insanların bunlara nasıl alıştığını da bahsettiği bölümler var. Burada biraz Dostoyevski'ye atıfta bulunuyor. Diyor ki işte insanoğlu denilen aşağılık yaratığın alışamayacağı hiçbir şey yoktu galiba şeklinde bir cümle söylüyor. Ve yine hayatta kalabilmek, var olmanın, yaşamanın anlamını bulabilmek adına yine Nietzsche'ye bir göndermede bulunuyor. Yaşamak için bir nedeni olan insan her türlü nasıla katlanabilir diyor. Şimdi kitabın ikinci bölümünde dediğim gibi logoterapiden bahsediyor. Burada aslında logos, anlam, terapide yani anlam terapisi üzerine bir terapi oluşturuyor. Burada yaşamanın anlamına üç şekilde ulaşabileceğimizi söylüyor. Birincisi eser yaratarak, bir iş yaparak ki kendisi de kampta bu işte kitabı yazma ya da işte bunları yarın öbür gün ben doktor olsaydım yaşadıklarımı nasıl yorumlardım, insanlara nasıl terapide bulunurdum şeklinde düşünceler kuruyor kafasında.
İkincisi bir insanla etkileşimde bulunma. Burada biraz sevgiye, aşka göndermede bulunuyor. İşte eşine olan sevgisinden bahsediyor. Üçüncüsü de kaçınılmaz acıya katlanma. Bu acıya bakış açısını geliştirme olarak söylüyor. Yani biz bu acıyı yaşayacaksak en azından bu acıdan bir şeyler öğrenip kendimizi bu şekilde geliştirebiliriz şeklinde söylüyor. Hatta burada bir doktorların ya da psikoterapistlerin bir ressam gibi olayları yansıtmak, hayatı yansıtmak yerine bir göz doktoru gibi hayatı olduğu gibi yansıtmamız gerektiğini söylüyor. Bu şekilde bir logoterapi oluşturuyor. Logoterapide paradoksal niyet ve düşünce odağı tekniklerini geliştiriyor kendisi ve insanın sevgisinin yani insanın kurtuluşunun sevgiyle olacağını belirtiyor kendisi. Kitapta beğendiğim birkaç tane alıntı var. Onları paylaşmak istiyorum. Gelecekte bir hedef göremediği için kendini çöküşe teslim eden bir insan geçmişe dönük düşüncelerle meşgul olmaya başlar diyor. Bir diğer alıntı, kader beni bu kadar kötü vurduğu için minnettarım diyor. Diğer bir alıntımız Dostoyevski'den yine, beni korkutan tek şey çektiklerime değmeyecek olmaktır. Diğer bir alıntımız, anormal duruma anormal bir tepki normal bir davranıştır. Son olarak insanın kurtuluşunun sevgiyle ve sevgide olduğunu söylüyor. İnsanın özleyebileceği nihai ve en yüksek hedefin sevgi olduğunu söylüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kitabı mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. İyi günler.